Nil Prodüksiyon sunar. on birinci Bölüm.
Hazreti Amine'nin vefatı. Bir müddette annesi Hazreti Amine ile birlikte kaldı Allah'ın en sevgili kulu. Baba yokluğunu hissettirmemeye çalışan bir hali vardı Hazreti Amine'nin. Zaman zaman dede Abdülmuttalip'le birlikte dolaşıyor, bazen de amcalarıyla birlikte hoş vakitler geçiriyordu. Hazreti Amine'nin yüreğinde Medine sevgisi yeşermişti. Hem akrabalarını ziyaret edip sıla-i rahim yapmak, hem de burada vefat eden kocası Abdullah'ın mezarı başında ona dua etmek için koca yadigarı Ümmü Eymen ve biricik oğlu Muhammed'le birlikte burayı ziyaret için yola düşmüştü. Medine'ye kadar geldiler. Eski hatıralar canlanmış ve bir yandan sevinç neşideleri yudumlanırken diğer yandan gırtlaklarda hüzün boğumları düğümlenmişti. Dünya gözüyle göremediği babasını efendiler efendisi mezarı başında ziyaret ediyor ve gıyabında ona dua ediyordu. Boynu büküktü. Belki de ilk defa yetim olduğunu yüreğinde hissetmişti. Bu durumdan mahzun anne de çok etkilenmişti. Çok geçmeden anne Hazreti Amine de burada hastalandı. Hastalığı gittikçe artıyor ve ağırlaşıyordu. Medine'ye geleli bir ay kadar zaman geçmişti ve ilk fırsatta Mekke'ye dönmeleri gerekiyordu. Her şeye rağmen yola koyuldular. Ebva denilen köyün yakınlarına kadar geldiklerinde Hazreti Amine'nin hastalığı dayanılmaz boyutlara ulaştı. Dizlerinde derman kalmamıştı ve Hazreti Amine artık adım atacak takat bulamıyordu. Çaresiz bir ağacın altında mola verdiler. Belli ki dünyadaki birliktelik buraya kadardı ve Hazreti Amine dünyaya veda etmek üzereydi. Mahzun annenin gözleri bir aralık gelecekte kendisinden çok önemli işler beklediği oğlunun üzerine kilitlenmişti. Göz yaş döküyor, gönülde hüzün yudumluyordu. Zaten yetim olan biricik oğlunu bu ıssız çöllerde bir de öksüz bırakıp gidecekti.
Yanaklarından süzülen gözyaşları Ümmü Eymen ve Efendiler Efendisini de ağlatmış, adeta Ebva mateme bürünmüştü. Anne ile oğul arasında tarifi imkansız bir duygu seli cereyan ediyordu. Nihayet kadife gibi yumuşak ellerini avuçları içine alıp biricik kuzusunu uzun uzun süzdükten sonra şunları söylemeye başladı.
Allah seni mübarek kılsın. Sen ki Meliki Mennan olan Allah'ın yardımıyla dehşetli ölüm okunun isabet etmesinden yüz deve karşılığında kurtulan babanın oğlusun. Şayet benim uykuda gördüklerim doğruysa, sen Celal ve Kerem sahibi zat tarafından bütün varlığa gönderilecek beklenen nebi olacaksın. Onlara helal ve haramı bildirecek. Atan olan iyilik abidesi İbrahim'in getirdiklerini teslim edip tamamlayacak ve Allah'ın inayetiyle sen, öteden beri insanların alışkanlık peyda etmiş oldukları putlardan da uzak kalacaksın.
Bunları söylerken kendinden çok emin bir duruşu vardı. Sözlerini biricik ve kimsesiz yavrusunu her şeyin sahibine emanet ettiğinin bilinciyle söyler gibiydi. Arkasından da şunları ilave etti.
Canlı olan her şey her an ölümle burun buruna, her yeni de eskimeye mahkum ve her büyük de fena bulmaya müheyyadır. İşte ben bugün ölüyorum, ancak ismim baki kalacaktır. Çünkü ben tertemiz bir çocuk dünyaya getirdim. Ve bugün en hayırlı olanı arkamda bırakıp gidiyorum.
Bunları söyledikten sonra da bir daha açmamak üzere gözlerini kapayacak ve son nefesini verecekti.
Böylece Medine'deki babasından sonra gelecek son nebi adına bir imza da Ebva'da atılmış oluyordu. Belki de Allah onun peder ve validesini oğullarına karşı minnet altında tutmamak ve anne babalık mertebesinden manevi evlat konumuna düşürmemek için kendi huzuruna almış, böylelikle onları mesud ettiği gibi Habibi Ekrem'ini de memnun etmek istemişti. Görünüşte onlar zahiren ümmet olmamışlardı. Ama böylelikle Allah Celle Celaluhu onları da manevi ümmet mertebesine yükseltmiş, diğer ümmetin fazilet, meziyet ve saadetini de onlara ihsan etmiştir. Zira bilinmektedir ki Efendimizin anne ve babaları Hazreti İbrahim'den kalma Hanif anlayışı üzerine bir hayat yaşıyorlardı. Aynı zamanda onlar henüz tebliğ döneminin başlamadığı fetret döneminin insanlarıydı. Bilhassa anne Hazreti Amine'nin sözlerinden de açıkça anlaşılacağı üzere onlar bu sağlam ve tertemiz anlayışı kabullenmiş ender insanlar arasında bulunuyorlardı ki dünyanın en hayırlı evladını insanlık alemine emanet etmişlerdi ve ahiret yurduna öyle gidiyorlardı. Tarihin miladi beş yüz yetmiş altıyı gösterdiği bu dönemde Efendiler Efendisi yapayalnız kalıvermişti. Sadece yanında Ümmü Eymen vardı. Bundan böyle ona analık ve babalık görevini o üstlenecek ve onların yokluklarını hissettirmemeye çalışacaktı. Bu sebepten Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onun için annemden sonra ikinci bir annem ifadesini kullanacak ve onu bir müddet sonra da hürriyetine kavuşturacaktı. Çok geçmeden Ümmü Eymen'le birlikte Habibi Zişan efendilerimiz de Mekke'ye döndüler. Dede Abdülmuttalib'in himayesi.
Efendiler efendisinin öksüz kalışı herkes gibi Abdülmuttalib'i de üzmüştü. Artık torunu Muhammed'e anne ve baba yokluğunu hissettirmeyecek sıcaklıkta bir sevgi gösteriyor ve onun üzerine titriyordu. Kabe'nin gölgesinde kendisi için kurulan bir sedir vardı ve insanlarla burada buluşup konuşur, Mekke'ye ait işleri buradan deruhte ederdi. Kendi oğulları dahil kimse saygılarından dolayı bu sedirin üzerine oturamaz, insanlar etrafında halka oluşturarak yerde oturmayı tercih ederlerdi. Mekke'de bu prensibi delip uygulamayan sadece gürbüz bir delikanlı vardı. Abdullah'ın emaneti Muhammed. Gelir ve dedesinin yanına oturur, sarığının arkasından tutarak onu çekerdi. Onun bu hareketine mani olmak için yeltenenlere karşılık Abdülmuttalib
Benim oğulcuğumu kendi haline bırakın. İlişmeyin ona. Allah'a yemin olsun ki onun geleceği çok parlak, durumu çok ciddi.
der, sırtını sıvazladıktan sonra da yanı başına oturturdu. Belli ki onun bu türlü davranışları Abdülmuttalib'in de hoşuna gidiyor ve geleceği adına büyük ümitler beslediği torununa kimsenin ilişmesine gönlü razı olmuyordu. Bir gün Abdülmuttalib yanındaki Kureyş heyetiyle birlikte Yemen'e gitmişti. Bu sırada Habeşistan'da melik olarak yıllar öncesinden meşhur kahinler Şık ve Satih'in haberini verdikleri Seyf İbn Ziyezen vardı. Melik, Abdülmuttalib'i karşısında görünce onunla daha yakından ilgilenmeye başlamıştı. Bu durum herkesin dikkatini çekmişti ve herkes sebebini anlamaya çalışıyordu. Nihayet Seyf, yalnız kaldıkları bir fırsatı değerlendirerek Abdülmuttalib'i karşısına aldı ve ona şunları söylemeye başladı.
Ey Abdülmuttalip! Ben sana bana ait hususi ilmimden bir kısım sırlar vereceğim. Bunu senden başkasına da söyleyecek değilim. Konunun seninle ilgili olduğunu görüyor ve onun için bunları sana söyleme lüzumunu hissediyorum. Senin şahsında ben onun doğuşunu görüyorum. Allah izin verinceye kadar bunlar senin yanında gizli kalsın ve sakın kimseye açma. Şüphe yok ki kendi aramızda sır gibi sakladığımız ve kimseyi muttali kılmadığımız derin ilimlerin arasında ve saklı kitapların sayfaları içinde büyük bir hayrın, önemli bir hadisenin gerçekleşeceğini görüp duruyoruz.
Bu hayır ve önemli hadisede genel olarak bütün insanlığın, özel olarak da senin içinde bulunduğun heyetin şeref ve fazileti, bilhassa da senin şeref ve faziletin gizli.
Melik'in anlattıkları Abdülmuttalib'i de heyecanlandırmıştı. Ancak adam henüz söyleyeceklerini söylemiş görünmüyordu. Onun için Abdülmuttalip
Peki bu ne?
diye sordu. Melik şunları söyledi.
Tihame'de bir çocuk dünyaya gelecek ve o çocuğun iki omuz küreği arasında bir alamet olacak. Bundan böyle imamet de artık bu çocuğa ait olacak. Kıyamete kadar sizin reisiniz o olacak. İşte bu zaman onun dünyaya gelip de ortaya çıkma zamanı. Adı Muhammed'dir. Baba ve annesi vefat edecek ve onu himayesine dedesi ve amcası alacaktır. Vallahi de bizler aramızda hep onun gelişini konuşup duruyoruz. Allah onu açıktan gönderecek ve bizlerden de ona yardımcılar seçecektir. Onun yanında yerini alanlar onunla aziz olacak, karşı çıkıp da düşmanlık edenler zelil olacaklardır. İnsanlardan gelecek tehlikelere karşı Allah onu koruyacak ve yeryüzünü onun için fethe açık kılacaktır. O, Rahman'a kulluk vazifesiyle dolu, şeytani düşünceden alabildiğince uzaktır. Onun gelişiyle ateşperestlik ortadan kalkacak ve putlara tapma da tarih olacaktır. Onun sözü son sözdür. Adaletle hükmeder, iyiliği emreder ve onu kendisi de yerine getirir. Kötülükten insanları uzaklaştırır ve kendisi de kötülüğün kökünü kurutma gayreti içindedir. Şu süsleri içindeki kutsal ev Kabe'ye andolsun ki sen onun dedesisin ey Abdülmuttalip. İnan bunda yalan yok. Sana anlattıklarımdan umarım anlaman gerekeni anlamışsındır ve mesaj yerine ulaşmıştır.
Bu kadar açık tarif elbette ki Abdülmuttalip tarafından da anlaşılmıştı. Zaten onun daha önceden de bildikleri vardı. Bunun için önce başını salladı. Üzerinde yılların ağırlığını taşıyan bir hal vardı. Büyük bir yük ve sorumluluğun altında olduğunu gösteren bir tavırla şunları söyledi.
Evet ey Melik, benim bir oğlum vardı. O benim çok hoşuma gidiyor ve üzerine de tir tir titriyordum. Onun için onu kavmim arasındaki en kerim kız olan Vehb'in kızı Amine ile evlendirdim. Amine bir erkek çocuk dünyaya getirdi ve adını Muhammed koydum. Ancak onun babası ve ardından da annesi vefat etti. O şimdi benim ve amcasının himayesi altında.
İşin burasında Seyf devreye girdi ve
İşte benim de sana demek istediğim buydu. Onu iyi koru ve ona düşman olan bazı hasetkar din adamlarının şerrinden onu muhafaza et. Gerçi onlar asla ona bir zarar veremeyeceklerdir. Şayet bilsem ki ölüm onun gelişine kadar bana müsaade edecek, gider bütün asker ve ordumla birlikte Medine'ye yerleşir ve orada beklemeye dururdum. Çünkü ben Kitab-ı Natık ve ilmi sabıkta Medine'nin onun işinin yerleşeceği yer, yardımcılarının mahalli ve kabrinin de mekanı olacağını görüyorum.
Seyf İbni Ziyyezen'in anlattıkları Abdülmuttalib'in zihnini sürekli meşgul ediyordu. Belki dışarıdan bakanlar bunun farkında değillerdi. Ama onun dünyasında hep torunuyla ilgili hülyalar, yarını adına karşılaşacağı lütuf ve sıkıntılar türlenip duruyor ve bunları düşünmekten bir türlü kendini alamıyordu. Kendi halkı kadar dışarıdan gelen insanlar için de Abdülmuttalip bir çözüm merciiydi. Onun için zaman zaman dışarıdan da bazı heyetler gelir ve onun himmetine müracaat ederlerdi. Yine böyle bir gün Müdliçli birkaç bilge Mekke'ye gelmişti. Belli ki Hazreti İsa'nın izinden yürüyen bu adamlar da Seyf İbni Ziyyezen gibi onun geleceğinden haberdar idiler. Zira Kabe'ye doğru ilerlerken karşılarına çıkan bir delikanlıya takılmıştı gözleri.
Hayranlıkla onu seyrediyorlar ve şaşkınlıklarını ifade etmekten de kendilerini alamıyorlardı. Hızlarını alamadılar ve yanına yaklaşıp daha çok tanımak ve kendisiyle de konuşmak istediler. Ümmü Eymen durumu fark etmişti ve bu kadar ilgiden rahatsızlık duyarak müdahale etmek istedi.
Dokunmayın o çocuğa.
Nil Prodüksiyon sundu.